Günaydın arkadaşlar, günaydın. Altın, ons altın analizi için, güncellemesi için karşınızdayım. Dün ne dedik, ne olmuş? Zaten analizimi hiç değiştirmedim, üzerinde oynama yapmadım. Birlikte güncelleyelim diye. Şimdi 4000 seviyesinin önemine üstüne basa basa değinmiştim. 4000 kırıldı, altında günlük kapanışlarda geldi. Şimdi üstünde üçgen formasyonundan bahsetmiştim. Bu üçgen formasyonu aşağı kırılırsa trend devam olarak, çünkü devam eden yani aşağı bir impuls oluştu. Bu kırılırsa aşağı doğru 3803 hedefi var formasyonun demiştim. Tamam. Arada yeşil gösterdiğim kanal 3947, burası ara bir destek demiştim. Şimdi 4000 seviyesi kırıldıktan sonra şöyle saatliğe geçelim, ayrıntılı bakalım. 4000 seviyesi kırıldıktan sonra arkadaşlar bakın bu seviyeye dönüp bu mumla, hacimli mumla kırılıp yukarı dönüp bu bölgeyi test edip tekrar aşağıya doğru düşüşünü devamı getiriyor. Tabii ki ben burada 4000'den önce bu üçgen formasyonunun kırılımını mutlaka takip edin demiştim. Bunun kırılımı oldukça önemli demiştim. 4000'de kilit rakam demiştim. Şimdi 4000 yani üçgen formasyonu bu bölgede kırıldı. Bakın burada testini de bir mumla gerçekleştirip tekrar aşağıya başladı. Şimdi bundan sonra ne olur? Şimdi arkadaşlar üçgen hedefine gitmek isterse dediğim gibi 3803.9 bölgesine kadar burada mor gösterdiğim bir tane Fibonacci tulum var. Onun hedefini gösteriyor 3803. Gitmek zorunda mı hedefine? Hayır. Ama gayet net bir üçgen formasyonu şu an bir düşüş içine girmiş. Bakalım. Yani arada tabii ki destek bölgelerimiz var. 3947. Bakın bu yeşil bölge önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi 127.2 extension seviyesine bakacak olursam buradaki düşen impulsun O da 3903 seviyesini gösteriyor. Ben oraya da fiyat etiketi atayım. 3903 seviyesi. Yani böyle bir sert düşüş hareketleri varken, yani bu kadar düşmeye meyilliyken arkadaşlar, öyle 127.2 extension hani altında sert hareket de olabilir. Tutar mı? Tutmayabilir. Tutmak zorunda mı? Hayır. Yani düşen bıçak zaten tutulmaz derler. Şu an bir düşüş hareketi var. Üçgende kırılmış. 4000 seviyesinin altında günlük kapanış gelmiş. Yani herkes 4000 seviyesini, herkes derken teknik analiz bilen dünyadaki insanlar şu grafiği takip ediyor arkadaşlar. Benim gördüğümü birçok bir insan görüyor. Üçgen kırılmış, 4000 seviyesinin altına inilmiş, inilmiş ve günlük kapanışlar gelmiş. Şimdi buralarda alım kovalamak şu an hiçbir mantıklı açıklaması olmaz. Niye? Zaten bize dönüşe dair hiçbir şey yok ki. Yani size ben bu bölgede ne dedim? Analizlerimde hep aşağıda destek noktalarını tamam altına inmiyor, koruyor ama 4162 direncinin de üstüne çıkamıyoruz ki. Direnç kırmıyor ki, bana yükseleceğine dair herhangi bir işaret vermiyor ki. Şu anda bulunduğu bölgede de öyle, bakın hala diplerini alıyor. 4000 seviyesi kırılmış. Hadi şöyle 15 dakika daha geçelim bakalım. Şimdi bakın 4000 seviyesinin altında kapanışlar geliyor. Bu bölge şu an bakın kırılmış. 15 dakikalık desteğe bakıyorum şu an. 15 dakikalık destek bile aşağıya kırılmış. Şu an gidiyor aşağıya. Yani burada bize dönüş verecek, döneceğine dair herhangi bir işaret henüz yok arkadaşlar. O yüzden şu an alım değil de takip etmek. Yani satış da demiyorum aslında. Çünkü biraz düzeltme gelir mi? Şöyle üçgeni bir güzel bir test etse keşke diye ben düşündüm. Biraz aşağılardan test gelse diye. Ama olmadı. Yani şu an yön bana göre aşağıya, asla yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Ben şu an sadece grafiği yorumluyorum. Teknik analizi azıcık bile bilen varsa aramızda zaten şu ekranın ne anlama geldiğini bilir. Şu an biraz yani tamam büyük resimde genel trendi altının yükseliş arkadaşlar ama zaten bir düzeltme, yani güzel bir düzeltmeye ihtiyacı vardı. Şu an onu yapıyor. Bana kalsa biraz trendde dönmeye başladı. Ama şu an hareketler düşüş yönünde arkadaşlar. Ve en sevdiğim formasyonun hedefi 3803 şu an.
O yüzden şu an alım yerine yani mesela 3947'deki destek bölgesinde yani bu kadar düşüş emaresi varken kalkıp burada bana hemen desteklerini korursa da yine de ben şu an yani bu beni içimi rahatlatmaz yükseliş için arkadaşlar. Çünkü düşüşe dair çok şey var şu an. O yüzden biraz alım konusunda beklemek, takip etmek önemli. Çok da yani düşen bıçağı tutmak mantıklı değil arkadaşlar. Evet, yine yarın sabah güncellerim. Yani her gün güncellemeye çalışıyorum zaten. Bugünkü güncellememiz bu olsun arkadaşlar. Yani farklı bir şey olursa zaten dediklerimin haricinde değişik bir şey olursa zaten analizimi hemen günceller kanala yüklerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.